W W D C'de tanıtılan iOS on altıyı aylardır bekliyorduk ve bugün kullanıma sunuldu. Hatta saat şu an yirmi yirmi iki. Şu an telefonlarımıza yüklüyoruz. Öne çıkan özelliklerine bir bakacağız. Bakalım iOS on altıya geçmeye değer mi, değmez mi? Bu güncellemeyi ilk başta hem on üç Pro Max'e hem de elimizdeki iPhone S E üçüncü nesle yapacağız. on üç Pro Max'in tasarımında, kasasında, bir de S E'nin kasasında nasıl duracak onu göreceğiz ki iPhone sekizde de nasıl duracağını az çok görebilelim. Evet, şimdi on üç Pro Max'in ekranı geldi. S E üçüncü nesil devam ediyor. Biz hemen on üç Pro Max ile başlayalım. Çünkü aralarında bir arayüz farkı olacak, o belli, ekran boyutundan kaynaklı. En azından on üç Pro Max'i aradan çıkaralım diye düşünüyorum. Şimdi hemen birkaç prosedür var. Onları yapalım ve iPhone'a hoş geldiniz yazısı geldi. on üç Pro Max'te ilk fark ettiğim şey şuraya bir ara seçeneğinin gelmesi. Şimdi iOS on altının lansman gecesi de bahsettiğimiz gibi aslında en büyük değişikliği arayüzde kilit ekranıydı. Kilit ekranında fontu değiştirebiliyordunuz. Arka plan görsellerinde eğer bir portre fotoğrafıysa yüzü öne veya geriye alabiliyordunuz. Bu, bu tarzda ufak tefek geliştirmeler vardı ama görsel açıdan keyifli geliştirmelerdi bence. Hemen onlarla bir deneyelim. Direkt on üç Pro Max ile başlayalım. Ondan sonra S E'deki versiyonunu da görelim. Şimdi biz on altı beta'yı önceden kurmadık. Direkt olarak on altının orijinal versiyonuyla bunu gösteriyoruz. O özellikleri biz de ilk defa deniyoruz. O yüzden biraz böyle işte yapa yapa öğreneceğiz. Yeni bir duvar kağıdı eklemekle başlıyoruz ilk kilit ekranı kişiselleştireceğimiz zaman. Astronomi okey ya, cool'dur diye düşünüyorum. Astronomi konum istedi. Okey. Bakalım buradan bir şey değişti. Vay. Vay. Çok tatlı lan. Şöyle büyütsem olur mu? Ay. Ay ayrıntısı ve güneş sistemi. Wow. Yani astronomiyle ilgilenenler için bence çok cool bir olay. Dediğimiz gibi fontları değiştirebiliyoruz. Önce şuna bir ekle diyelim. Duvar kağıdı çifti yapalım. Şimdi bunu özelleştirelim. Font ve renk geliyor. Burada fontlarda işte biraz daha klasik olsun diyebilirsiniz. Biraz daha işte basic olsun diyebilirsiniz. Burada henüz sekiz seçenek sunuyor ama zaten Apple'ın bunu çoğaltacağını da zannetmem. Burada isterseniz kendi direkt renginizi seçebiliyorsunuz ya da hazır renklerden birini kullanabiliyorsunuz. Uzatmamak adına ben şimdi klasik bir renk kullanacağım. Böyle tenis topu rengine benzeyen bir şey seçtim. Şimdi buradaki widget'ı tabii burada borsa endeksini gösteriyor. Bunu değiştirebiliyoruz. Ben bunlarla ilgilenmiyorum. O yüzden değiştireceğim. Mesela neyi seçebilirim? Burada ilk başta basic olarak anımsatıcı, ev, fitness, borsa, hava durumu, piller geliyor. Keşke Amerika'da olsak da evi koysak diye <laughs> düşünüyorum ama şimdilik anımsatıcı koyabilirim. İş için çok kullanıyorum. Anımsatıcıyı ekledim. Bir de belki bir gün kullanırım, spor yaparım diyerekten motivasyon olsun diye fitness'ı koyuyorum. En üstteki araç takımında ise varsayılan olarak takvim geliyor. O günün tarihi geliyor ama siz bunu yine kişiselleştirebiliyorsunuz. İşte etkinlik, kilo kalori hesabı veya işte hava durumu gibi ekleyebiliyorsunuz. Hava durumu kalsın, önemli değil. Onun dışında yine hayatımızı çok kolaylaştıracak bir özellik daha direkt, direkt galeri üzerinden bir fotoğraftan yazı seçebilmemiz. Direkt onu da deneyelim. Şimdi mesela galerimize girdik. Tabi burada bizim mikroskop denememizden olan görseller var ama onların içerisinde bir tane böyle tahta silgisi var. Bu tahta silgisinin üzerinde Bronze Whiteboard Eraser with Magnet yazıyor. Direkt buradan bir yazı seçmeye kalkalım. Oo, Başka bir özelliği denemiş olduk. Şu anda biz de ilk defa denediğimiz için anlık bir şey oldu. Buradaki bronzu direkt dekupe etti. Burada dekupe edilmiş görseli isterseniz kopyalayıp bir yere yapıştırabilirsiniz. Ya da direkt buradan böyle paylaşabilirsiniz. Mesela nasıl yapalım? Not alalım bunu mesela. Not ekleyelim. Ve burada notlarımıza geldiğimizde burada notlarda da yenilikler var. Direkt olarak şöyle yapıştırıyor. Yani direkt kendinden dekupe olması bence hayat kurtarıyor. <laughs> Yani mesaj atarken ya da işte sticker yaparken falan on numara olur. Asıl bahsetmek istediğimiz direkt fotoğraf üzerinden yazı seçme özelliğiydi. Yine aynı fotoğraf üzerinden hareket edelim. Şimdi bu özelliği diğer telefonumuzdan İngilizce bir metin açarak deneyeceğiz. Çünkü henüz Türkçeyi desteklemiyor. Hatta bunun için öncelikle bir ayarı da etkinleştirmeniz gerekiyor. Hemen onu yapalım. Buradan ayarlar kısmından genele geliyorsunuz. Burada dil ve bölgeye geliyorsunuz. Canlı metni açıyorsunuz. Burada zaten uyarıyor. Türkçeyi desteklemiyor. Desteklediği dilleri yazıyor. Aç diyoruz. Şimdi buradan direkt kamerayı açıyoruz. Diğer telefonumuzu da bir alalım S E'yi. İngilizce bir metin açalım. Ne açalım? Buradan mesela I M D B'ye girelim. Yani buraya geldiğimizde metni direkt tanıyor. Hatta şöyle bir fotoğraf çekelim. Bu telefonu şimdi kaldıralım ve fotoğrafa bakalım. Burada direkt olarak metni seçiyoruz. Metinden almak istediğimiz kısımları seçiyoruz. Kopyala diyoruz ve direkt şöyle notumuzun içine atabiliyoruz. Gayet de iyi, yani hiçbir harf hatası yok. Biz eksik seçmiş olabiliriz belki, emin değilim ama en azından yazdıkları içerisinde herhangi bir harf hatası bile yok. Yani İngilizce de gayet sağlıklı çalışıyor. Umarım Türkçe desteği de kısa zamanda gelir. Şimdi direkt bir diğer özelliğimize geçelim. Bu da odak modunda aslında. Öncesinde de odak modunda iş, kişisel veya sürüş modları vardı ama iOS on altı ile birlikte bunları da kişiselleştirebiliyoruz. Direkt olarak mesela burada odak moduna geldiğimizde iş dediğimiz zaman direkt karşımıza iş odağı çıkıyor. Odağı özelleştir diyoruz. Yani burada aslında yaptığımız şey başlangıçta yaptığımız kilit ekranındaki işte widgetları, araç takımlarını iş için ayrı bir şekilde kişiselleştirebiliyoruz. Yani atıyorum kişisel olarak kullandığınızda WhatsApp'ı koyabilir, işe koymayabilirsiniz. Yani dikkatinizi dağıtacak şeyleri buna koymayabilirsiniz. Burada direkt olarak az önce yaptığımız ayarın bir aynısını iş için yapıyoruz. Veya başka modlar isterseniz başka modları da var. İşte tekrardan uyku ve sürüş modları da böyle kişiselleştirilebiliyor. Direkt bunu da hızlıca yapalım. İzin verilecek kişileri seç diyor. Direkt izin verilecek aramaları seçiyorsunuz. Mesela burada direkt e, default olarak favorilerle birlikte geliyor. Seçeneklere geldiğimizde kilit ekranı da göster ve kilit ekranı soluklaştır gibi ek seçeneklerde yer alıyor. iOS on altı ile birlikte özellikle Pro ve Pro Max serisi telefonlar için çok kolaylaştırıcı bir özellik daha geldi. O da bildirimleri aşağıda biriktirme olayıydı. Yani öncesinde de aslında bildirimler uygulamalara göre toparlanıyordu ama büyük ekranlı telefonlarda onları böyle ayıklamak işte birer birer üstten falan zor olabiliyordu. Yani artık bunların hepsi alt kısımda birikiyor. Da böyle kilit ekranınıza geldiğinizde yukarı doğru kaydırarak bildirim merkezindekileri direkt aşağıda birikmiş bir şekilde görebiliyorsunuz. Yine eskisinde olduğu gibi üzerine bir kere dokunarak da diğer bildirimleri görebiliyorsunuz. Daha yeni güncellediğimiz için tabii bunda bildirim yok. Daha çok Apple'ın kendi iç uygulamalarıyla alakalı bilgilendirme bildirimleri var. iOS on altıya tabii ki bunların dışında da birçok özellik geldi ama bazıları Türkiye'de şu an aktif değil. Sadece Amerika'da veya işte Amerika, Kanada gibi ülkelerde geçerli olacak. Ondan sonra yavaş yavaş ülkemize gelecek.
Biz en çok öne çıkanları sizler için şu an inceledik. Merak ettiğim bir şey daha var. O da acaba bu güncelleme S E'de nasıl gözüküyor? Yani eski dört nokta yedi inçlik ekranda nasıl gözüküyor? Onda da hemen kısaca bir bakalım ve ardından sonra videomuzu kapatalım. Hemen S E'yi bir alalım. Ben açıkçası dört nokta yedi inçlik iPhone'larda iOS on altıdan biraz çekiniyordum. Çünkü büyük ekranlı telefonlar için tasarlanmış bir arayüz olacağını düşünüyordum ama ilk bakışta şu an açtığımda yine aslında yani eskisinin fontu değişik, hiçbir <laughs> farkı yok yani. Şimdi S E'de özelleştirmeye geldiğimizde bakalım nasıl olacak. Hemen bir tane ekleyelim. Yine aslında aradaki farkı görmek adına aynı şeyi eklemek istiyorum. Yine aynı astronomi template'i geldi. Hiçbir farkı yok. Tabii ekran küçük olduğu için araç takımı ve widget daha çok yer kaplıyor. Ama bence bu bir problem değil. Yani ekrana alışıksanız aslında sizi yormayacak bir şey bu. Benim istediğime <laughs> benzer bir şekilde denk geldi. İşte hava durumu, anımsatıcı ve fitness geldi. S E üzerinden de birkaç minik özellik gösterelim. Yani kilit ekranınızı bir portre görseli yaptığınızda saat yazısını yüzünüzün arkasına ya da önüne alabiliyorsunuz. Böyle bir tatlılık var. Şimdi ben direkt hatta ön kameradan bir portre çekeceğim ve bu portre üzerinden deneyeceğiz bunu. Hemen çekiyorum. Bir şekilde böyle bir tık layer'ı arkaya atabiliyorsunuz ama siz tabii görseli büyüttüğünüzde o tekrar öne geliyor. Bunu kendiliğinden tanıması benim çok hoşuma gitti açıkçası. Yani layer ayırmada tıpkı dekupede kullandığı işlemi kullanıyor ve bence ilk versiyona göre oldukça başarılı. Ya bu tür şeyler genelde ilklerde olmaz, sonra yazılımlarla toparlanır falan ama İlk seferde bile bence gayet okey ve bizim kilit ekranımız olsun. Maalesef megaloman gibi olmuş <laughs> oldum ama şimdilik yapacak bir şey yok. Şimdi S E ile birlikte yeni mesaj denetleme özelliklerini, dikteyi ve haritaları deneyelim. Burada da ufak özellikler geldi aslında. Burada direkt mesaja girdiğimizde artık gönderdiğimiz mesajda bir hata yaptıysak direkt o mesajı editleyebiliyoruz. Yani düzenleyebiliyoruz. Mesela hello yazdım. Direkt düzenle diyorum. Bunu değiştiriyorum. Ve direkt düzenliyor. Bunun haricinde de mesajı geri alma özelliği de var. Diyelim ben bunu yanlış kişiye attım. Buradan direkt göndermeyi geri ala basıyorum ve direkt mesajı geriye alıyor. Buradan direkt haritalara zıplayalım isterseniz. Çünkü yeni dikte özelliklerinin henüz Türkçe'de çalışıp çalışmadığını bilmiyorum. Ama haritalarda sıralama özelliği çalışıyordur diye düşünüyorum. Hemen gelelim haritaya. Mesela neresi diyelim? Mesela diyelim ki Alsancak. Mesela Alsancak bizim ilk durağımız olsun. Alsancak'tan Balçova'ya gidelim. Balçova'dan da Çeşme'ye gidelim. Böylece üç durağımızı belirlemiş olduk. Burada yolun toplam süresini de bize gösteriyor. iki durak bir saat yirmi bir dakika diye. Bu aslında iOS on altı lansman videosunda dediğimiz gibi yani Google haritalarda yıllardır olan bir özellikti. Apple haritalara da yeni geldi. Umarım e, kullanışta hiçbir problem olmaz ve rahatlıkla kullanırız. Bu, bu özelliği de hızlıca geçelim ve dikteye gelelim. Dikteyi mailde denemek istiyorum aslında. Çünkü en çok orada ihtiyacımız olacak gibi duruyor. Dikteyi etkinleştir. Okey. Şu an Türkçe konuşuyorum.
Türkçe dikte anlaşılıyor mu onu denemeye çalışıyorum. Hatta biraz hızlı konuşayım aslında. Dikte böyle doğru bir şekilde anlayacak mı, doğru bir şekilde yazacak mı onu denemeye çalışıyorum. Hızlı konuşan insanları da yavaş konuşmak zorunda bıraktırmayalım diye düşünüyorum. Ben Türkçe'de çalışıp çalışmayacağından emin olalım derken hani yani Türkçe'de çalışabilirdi ama nasıl çalışabilirdi onu düşünüyordum. Gerçekten çok iyi olmuş. Yani geliştirilmeye ihtiyacı bile kalmamış diyebilirim. Bir tek ufak bir tabii büyük harf şeyi var. O da olur o kadar. Yani onu zaten şeyde de tanıtırken de içinde edit yapılmıştı aslında. Orada arkaya konulan stok görüntüde de edit yapılmıştı. Böyle ufak tefek editler olabilir ama özellik gayet temiz çalışıyor. Yani diktenin yeni hali bayağı iyi olmuş. Öncesinde de sağlıklı çalışan bir şeydi bu zaten ama hızlı konuşmama rağmen tek bir harf bile sekmeden aldı cidden. Peki buradaki espri ne diye soracak olursanız aslında iOS on altıda buna bir ek geldi. Bu ek de şu. Mesela bir alt satır indim. Burada kaydetmeye devam ediyorum sesimi. Diyelim ki beğenmediğim bir şey oldu. Buradan konuşmaya devam ederek onu düzeltebiliyorum. Ve ondan sonra klavyeyle yazmaya devam edebiliyorum. Yani dikteyi aktif kullananlar için çok kullanışlı olmuş bence ve hiçbir hata yapmadı. Yani ilk denememizde bile hiçbir hata olmadan kullanabildik. Tabii bu biraz da şununla alakalı. Ben de normalde pek dikte kullanan biri değilim ama dikte aslında sizin kullanımınızla gelişen bir özellik. Yani içindeki yapay zeka siz onu kullandıkça gelişiyor. Yani daha gelişmiş bir dikte deneyimi için onu aktif kullanmanız gerekiyor. Ama dediğim gibi pek kullanmayan ben bile uzun zaman sonra ilk defa kullandığımda hiçbir sıkıntı olmadan söylediğim şeyi anlayabildi ve yazabildi. Yani iOS on altı bu konuda da geçti. Bugün daha taze çıkan iOS on altıyı hem iPhone on üç Pro Max'te hem de iPhone S E üçüncü nesilde denedik. Güncelleme sırasında ne olur ne olmaz diye şarjı takılıydı. Bu açıdan biraz estetik bir görsel olmamış olabilir ama güncelleme sırasında şarja takılı bırakmak her zaman daha mantıklıdır diye düşündük. O yüzden böyle çektik. Siz iOS on altıyı nasıl buldunuz? En çok beğendiğiniz özellik ne? Beğenmediğiniz veya sizi tatmin etmeyen bir özelliği var mı? Yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Hoşça kalın.